Herkese merhaba arkadaşlar,
Erangel'de birkaç kere
Pardon.
hoş geldiniz.
denk geldim.
Bugün birlikteyiz.
Şimdi hatırlamıyorum. Çok bir detay yok.
Ben balkona giriyorum vallahi.
Otomatik eşleşmeye girdik arkadaşlar takımlı.
Evet giremedim.
Ben çatıya düştüm ama. Lan hayır öleceğim. Öldüm. Ölmedim.
Geber. Yap. Bir şey yok. <laughs> Gel gel.
Ben gel.
A M dört buldum ben.
Ben de iki tane molotof buldum. Molotof yakıp lootunu alacağım. Mükemmel takım arkadaşlar. Oğlum full sağlık eşyası topladım.
Öl artık.
Silah var. İki verdi. Geleni tararız artık.
Manyak baltayla doluyor bana.
Evet, lootumuzu yapalım arkadaşlar. Şöyle A K'yi yükseltelim.
Abla bende mermi yokmuş. Ve bunu adamlara daldıktan sonra aldım.
He. Kafanı seveyim. Ne yani? Ne demek?
Abi ben de kendi kafamı bilmem ne yapayım ya harbiden.
Ha, la la çatı çatı a a.
Harbiden. Oğlum harbi silah da yok burada ya. Ne yapacağız biz, bok yedik abi. Lan Müslim.
Geliyorum da bana arkadan sıkmazlar.
Dur saklan. Geldim. Biraz yedi. Dört mermim. Musa öldüm. <laughs> Oğlum oynasana benimle beraber. Sen çok satıcısın ha.
Satış.
Vallahi ben adamı kurtarmaya gelmişim. Benim mermim bitti, öldüm. Benim mermim olmadığı halde geldim ben sana ya. El insaf ya. Ben ölmeye gidiyorum ya vallahi. Bıktım sizden.
Adamın lootunda bir şeyler var ama bende yüklenmiyor yani. Öyle bir sıkıntı var.
<laughs> Oğlum burada adam yok lan. Lan sen nereye geldin lan? Abla bir söyleyeyim, sen öl gel buraya. Burası daha güzel oradan. Vallahi diyorum adam yok, loot var.
Bende de silah, ay silah var, mermi yok. Ah ya.
Bende de oldu az önce. Sonuç, sonuçları güzel. Ay çok pis baydım ya.
Ben, ben beni
Evet, aldık arkadaşlar, güzel.
Awesome.
Harbiden güzel aldık bunu.
Ben onu değil de bak bu iksir oyundaki en iyi sağlık malzemesi şu an.
Evet.
Abi oha ya. Ta karşı bir adamın çatıdan bayılıyor. Şaka mı?
Dursana, ben şu adamı çok güzel baydım ya. Gelsene. Bak.
Benim olduğum pozisyondan haberin yok tabii.
Kanka bitirmeye bir şansın var mı sence? Şu an oyun oynuyoruz.
Sık sık Allah'ın cezası. Sık ya sık.
I need consumables.
Sık ya. Beni bir vur ya.
Herife bak ya, iki yüz metrede sprey atıyor.
Awesome.
Emülatörü bu oyuna uyuz oluyorum. Mobilde istesen de yapamazsın şunu.
I need consumables.
iki yüzü boş var. Kaç yüz metre var?
Ben yapamam.
üç yüz metre bile var.
Dörtlü var mı oğlum?
Sen yapıyorsun da birader attığın her mermi tutmuyor. Öyle bir fark var. Yat, yere yatsan bile anca belki o kadar isabet elde ediyor.
Ne bileyim belki o emülatör değil. O da bizim gibi yanındaki bir tane adam emülatör olduğu için öyle.
Aynen.
<laughs>
O zaman da iPad ya da başka bir şey kullanıyordur Selman. Çünkü otuz kırk F P S'le öyle bir sprey atamazsın istesen.
Ben kırk F P S demedim zaten şimdi. Bir söyleyeyim ben kursa kala kala muhalif oldum yemin ediyorum ben. Her şeye muhalefet ediyorum ben. Ya da benim kendi fikrimden ne olur bilmiyorum.
Belli, o kadar belli de.
Ama benim muhalif olmamın sebebi bu arada gıcık olmam olabilir yani. Ben insanları gıcık etmeyi seviyorum ya biraz. Belki ondandır.
O, o sırada ben çok da şeyim de.
<laughs> Kabul ettiğim şeyi bile
Kesin oynasınlar. Bence zorlamadan siz de gelebilirsiniz ama. Benim buraya niye mermi geliyor lan? Ne alaka?
bak adam diyor ki emülatör bile sekmiyor, sekmiyor. Aldık pek.
Baydım o çatıdakini, baydım balkondakini.
Söyleyeyim bu mikrofon çok kaliteli ya.
Kaç kişi var o alan? O şeyde kaç kişi var bölgede?
üç.
Şu an
Oğlum burada adam varmış.
Tamam.
bende beş gözüküyor şu anda.
beş gözüküyorsa sizin dışınızda üç kişi var demek. Daha gördünüz.
Aptal sen öldün.
Hı.
Ölüyorum ben bu arada.
Bak bak ya pislik ya.
Yakın ama
Geldim ben şu an bölgenin içindeyim de. Yok yakına değil ya, sizin o şeye, çatıdaki herif beni gördü bana sıkıyor eşek. Parasız herif ya. Nereden görüyorsa görüyor bir şekilde.
Ha koru beni Allah'ım.
hala da hala da balkonda çıkmıyor ya.
Help!
Yapma ya. Salaklığımı öldüm yine. Abi bu emülatörler çok mu sıra ya?
Ha, o mevzu zaten her zaman var.
En iyisi biraz alana doğru oynamak bence.
Bu zaten gelmiş.
Bir de alanda bir tane kaldırma var. Oraya giderseniz çok güzel olur. Buyur.
Tamam ben gideceğim. iki yüz metre diyor zaten. Solda bir sis atılmış.
Ben de mecbur bir, adrenalin, bir adrenalin basayım gidiyorum ben de. Kesin bak şuradan bir bak izle bak şu evin açısından çıktığım gibi şurada sprey yiyeceğim. Şurada bak baktığım yerde sprey yiyeceğim. Bak bak annesini
Evet, adam resmen bizi delirtti arkadaşlar.
Hayasız herifler ya.
Gidelim arkadaşı kurtaralım en azından.
Bu adam daha sprey denenir mi bir hayvan herif. Ben de renderlamıyor bile. Adamın sadece silah izini görüyorum orada.
Biraz ses.
K N T lafım yok. Bak K N T oynanır da. Lan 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 lan.
Burada biri var adam kaldırma yerinde. Adam kaldırma yerinde biri var şu an.
Help.
Teke tek kaldım onunla.
Hı. Sen yaparsın, sen edersin, sen başarırsın. Sana güven. Sana diyorum ya, sen yürü ya.
Buraya güveneceğim bak.
Aha.
Abi ya.
Vallahi
Nefret ediyorum, nefret ediyorum. Oyundan nefret ediyorum. F P S farkından da, oyundan da F P S farkından da nefret ediyorum.
etme etme ya. Sen de bilgisayar oynasana.
Bilgisayardan oynamak için en az iki ay ona alışmam lazım. Öyle bir şey yapmam ben.
Ya alışırsın. Bomban yok mu?
Ve haberin olsun şey yapman lazım. Bütün ayarlarını bilgisayara göre sıfırlaman lazım ve mobil ayarlarını sıfırlanmış oluyor bu yüzden şey yapamıyorsun.
Çok attım. Al.
Bilgisayardan oynuyorsan mobilden oynayamıyorsun.
Evet, kask gitti.
Abi nasıl ölmüyor bu adam, ben anlamıyorum ya.
Bak.
Help!
Evet.
Mustafa, Mustafa geri kalkacak yoksa
Mustafa şu adamın arkasına atlasana. Bak dördün olduğu oradaki kaldırma var ya. Oraya atla ama arka tarafına atla. Sen de bizimki atlayacakken
koordinat. Aha tamam, atlama boş ver.
Mustafa oraya atlama, vazgeçtim.
<laughs>
<laughs> Şey atla ya.
Alan be.
Şuraya atla, bizimki de kaldırmayı.
Şuraya mı? La uçak geri mi gidiyor? Ha, yok adam atlamış.
Bizimki geri gitti oğlum. Mustafa orada adam var lan.
Tamam ya şeyden görmedim, harita çıktı sadece bende.
İn in. Beni al beni.
Oğlum yazık lan bizim dört numara öl öleme, ölemedi de herif.
I'm recalling a teammate.
Oğlum bırak bırak öl de bizimki kaldıracak şimdi.
<laughs>
Bırak öl.
Thanks.
Oradan oraya yetişemez miyiz?
Kaldırdı ve sen hala orada.
Çok
He ha, ay yetiştik aynen bak.
çok uzak.
Uzi ile dalarız artık adamlara.
Ya ben insanlık için bir şey sordum ya.
Adamlara Uzi ile mi dalacaksın dingil?
Gelsene Power'a gel. Power'a gel Power'a. Ne ucuza ne boncuk atıyor ama atıyor yani.
Adamlarda her türlü silah var. Biz Uzi ile mi dalacağız? O, o kadar espri yaptım da harbi Uzi vermedi inşallah.
Evet, lootumuz da kötüydü arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
Ha, Scar vermiş tamam.
Bana M P verdi vallahi. Tamam insan bir gelir buraya.
I'm recalling a teammate. Don't give up.
Beni yine yalnız bıraktı.
Your teammates can still recall you.
Seni salak sen yine kendini.
Thanks.
O sen nereye atladı? Sen niye doğduğu yere atlıyor ki?
Bak buraya atlasan şimdi K doksan sekiz var burada. Gel al diyecek. Atla.
Baksana oğlum bak. Şu alanda yirmi kişi var daha. Şaka mı bu ya? Sıkıyorlar bir de.
Bu şey rank maçı demek. Yapacak bir şey yok.
Rank maçı değil işte.
Gel. Tamam gel. Şurada kar var ha.
Marked a location.
doksan sekiz. Daha doksan sekiz aldım da dürbün yok.
Rank maçı olsa bu alanda elli kişi olurdu. Araba geldi lan. Sen misin Musti?
Bizimki bizimki.
Sen de mi buradasın?
Mehmet abi sen de bu ya. Aha Emre.
Abla bugün bizim buraya gelsene.
Ben oraya geleceğim de ne yapacağım? Nasıl geleceğim?
Ayıpsın. Nasıl nasıl geldin? Ayağın yok mu oğlum sen? Yürüyerek geldin işte.
Bu arada her yerim ağrıyor. Böyle ufak bir detaycık var.
Sen bana kolumu ağrı demedin mi az önce?
Ayaklar, ayaklarım, ayaklarım hariç bütün vücudum ağrıyor. Gel göğüs de hariç.
E tamam işte bizim işimiz zaten ayağımızla.
O var.
Maç, yap maç yapacağız da.
<clears throat> He, yani ağrımayan tek bölgemi de ağrıtacaksın yani.
<laughs> Tabii. Mustafa size gelin lan bugün.
Fazla fazla dürbün olan var mı?
Benim bir tane arkadaşı getirecektim de yolda trafik. Bir tane üç X var valla.
Dürbünüm yok. Olsa kar doksan sekizi takacağım zaten.
Ha. Ha. <laughs> Doğru. Neyse tamam, bir şey olmaz ya.
Dürbünüm yok.
Help!
Aa, K N T susturucu neyse.
Ama Mustafa'ya Mustafa'ya tak Mustafa'ya taktılar valla.
Aha.
Marked a vehicle.
Mustafa'yı şişlemişler.
Mustafa dur lan seni kurtarmaya geleceğiz ama kesin yetişemeyiz. Bence gitmeyelim zaten yetişemeyeceğiz ya.
Allah'ın cezası, alan dışında kalırsak zaten öleceğiz.
Yardım!
Evet. Bak Mustafa şimdi onun için gittiğimizi falan düşünecek ama biz her şeyi alana girmek için yapıyoruz yani Mustafa. Oğlum sen niye ortaya çıktın ki?
Adamı gördüm ama adam yok. Adam yok oldu ve ben şu an alan dışı olduğum için öleceğim.
Oğlum gördüysen nasıl yok oldu ya? Bana bunu bir açıklasana.
Büyük ihtimalle render'dan dolayı gördüm. Adam duvar arkasıydı. Render bug'ından gördüm.
Ha, ben de gördüm lan.
Sonra dürbün açınca yok oldu herif. Aslında mantıklı açıklama.
Hiç mantıklı değil bu arada, ben beğenmedim bu mantığı.
Arkalamayı deney. Ben arkalamayı deneyeceğim bunları. İnşallah ben arkalanmam.
Ben de kafa atmayı deneyeceğim.
Mehmet'i şişlettiler.
Evdeler mi?
Ha gördüm. Ay,
He öldü.
nasıl? Nasıl öldü lan o?
Vurdum öldü işte. Beğenemedim ben.
Oğlum bu herif demin Mustafa'yı şişlemedi mi?
Ben şunun lootuna bu konayım. Burası kastı bu arada. Mamut geliyor lan.
Oğlum bak onu ben vurdum. Bu çalarsa ve küfrederim ben böyle.
Oğlum bırak bizi alacaklar şimdi.
Çalma.
Mamut geliyor diyorum. Mamut.
Çalma.
Aldım seninkini.
Anam nasıl çaldı ya?
Ben çaldırtmadım kendi kilimi de. Diğerini çaldılar ha.
Ablam sen beni çaldın.
Aha intikam, bir dakika ben bunu bitireceğim.
Bakalım.
İntikam, bu beni bitiren herif. Gel gel. Gözüküyordur sende. Ağaç arkası değil.
O mamut daha gidiyor mu lan?
Gidiyor gidiyor, hala daha gidiyor.
Bu şerefsizi bitireceğim bu arada.
Oğlum kaç kişi var o mamut içinde?
Ölmek ölmek umurumda değil.
Vallahi.
Ben onu bitirdim.
Neyse alana gidelim biz de.
Bitirdim abi. Ölmek umurumda değil. Ben bunu bitireceğim hacı.
Eee öldü vallahi. Abi yeter, her yerde adam var.
Her yerde mamut var. <laughs> Mamut spawner mı var oğlum oyunda?
<laughs> Oğlum benim mermim kalmadı ya. Sıfır, sıfırdayım şu an. Bak U M P ile sprey atıyorum şu an ya.
Gel gel burada burada M, burada M dört var, gel al. Şurada gel.
Marked a location.
M dört M dört her şey var. Hatta istersen şu ağaca da git ölmeden.
Marked an enemy's death crate.
Orada da bayağı bir şey vardı.
Yok.
Ben onlara bakmadım da.
Tamam bitiriyoruz oyunu ya. Son kişi galiba değil mi bu? Senin baygının var bir de.
Ya benim baygın öldü
Diğeri de şuradan.
Watch out!
gidiyor. İki kişi var işte.
Arabayla geziyor.
Bu mal tekli mi?
Dur bakayım, bu, bu bombaya yer, gider bence. Sence?
Ben şu karşı dağdakine bir tane var doksan sekize götüreceğim de çıkarsa. Çok çıkacakmış gibi değil.
Gördün mü Mustafa, adam yazık ya.
Karşı dağdaki bana kaldı.
Onun bir H P'si var, iki body'si var.
Ya can basmıştır zaten, onu boş ver de. Asıl ben şöyle bir tak diye bir kar doksan sekize oturtmak istiyorum.
Şimdi, şimdi vurdum ya. Bakalım. Bak ben açıklayayım abla abi, sen support yapalım o zaman. Birazcık.
Ben şuraya sis atacağım mecbur. Çünkü alan dışıyız, o adama doğru gitmemiz lazım. Adam yolda bizi şey yapmasın, kesmesin.
Bak adam az önce çıkardığında vurabilirdim bence.
Adam çıkardığında ben sis atıyordum. Sıkıntı yok. Ben görmedim herifi.
Ben arabayla altına gireceğim ya.
Dağın orada değil mi? Dağın orada. Ben arkasından dolaştım ama bakalım beni
Aha.
Watch out!
görmezse vuracağım.
Şunun arkası. Bana sıkıyorlar Abdullah abi.
Ben, ben, ben buna el bombası çakacağım ya. Kaşınayım.
Ben direkt kendimi çakacağım ya. Ne aldım bir daha çakacağım.
M dört buldum, Yunus bana bir şey. Yunus tava. Hayır.
Her neyse.
Çok iyiydi.
<laughs>
Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, ikinci maçımıza geçtik. Hemen şöyle silahımızı alıp kendimizi güvenli hissedelim. Gelecek rakip arkadaşlarımızı bekleyebiliriz. Tabii M dört daha güzel. Hemen aldık. İyi ki beraber çalışalım dedik yani. Herkes şu anda farklı telden çalıyor. Biz bir yerlere atladı. Ama olsun. Öne, önümüze bakalım arkadaşlar. Bir yerde buluşuruz. Olmadı biz yanlarına gideriz her zamanki gibi.
Çok fazla loot şey yapmayacağım zaten. Direkt bir bakacağız, yolumuza bakalım hemen. D P güzel. D P'yi alalım şimdilik. Çünkü bu haritada gerçekten iş yapıyor. Gidelim dürbünü alalım gidelim arkadaşlar zaman kaybetmeden. Bakın bir numara çıktı mesela oyundan. Çünkü belliydi, atlayamadı. Ona bıraktık normalde. Onu takip ettiğimiz için buralara geldik zaten. Tamam, dört x çok iyi oldu. Amacıma ulaştım diyebilirim. Evet, şimdi kutumuzu açıp devam edelim. Hello. Of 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 maşallah. Vallahi var ya, ne ararsan var. Gerçekten ne arar hançere gerek yok. Evet, misafirimiz var. Şimdi yok ama. Bir şey söyleyeyim mi? O bot ya. Dur bakalım, dur, onlar da açığa çıkacak şimdi.
Ama nerede? Yani çok da bizlik bir şey yok. Alana gideriz. Sıkıntı yok ama alandayız zaten. Arkada bir ses soluk yok. Yani bir tuhaf bir maç oluyor gerçekten ya. Şimdi bence gitme zamanımız geldi. Arka sakin. beş yüz üç yüz metre var. Tamamdır. Şuradan dolanıp arkadaşlarımızın yanına gidelim. iki yüz metre olan çok da uzak değil aslında Emir Baran dedik dediğimiz. Bakalım şöyle bir gidelim. İleride drop var, güzel. Evet, burada birini öldürmüşler. Hay Allah ya oğlum. Yok yok tamam, biz alana doğru gidelim arkadaşlar en iyisi. Oradan bize ekmek çıkmaz ama şu tepeden ağrı gidelim ki arkadaşlarımız yanına da uğrayalım. Gel gel sen gel. Bot herhalde, o yüzden uğraşmıyorum. Gidiyorum ben alana. Ama tabii bundan sonra daha da dikkat edeceğimiz za- zaman yaklaştı arkadaşlar.
Evet, şöyle kimsenin olmayacağı yerlere doğru alana girersek. Ama buralarda tamam bizim eleman var, güzel. Evet bakalım sağa sola.
Gidelim arkadaşlar buradan. Burası şu anda sarmadı gerçekten. Burada mı duracağız? Tamam. Ah lan. Helal be Emir.
Marked a location. Marked a location. Marked a location.
Helal be. İşte böyle yönlendiririz oğlum. Çok iyiydi arkadaşlar. Olsun. Öldük ama takım kazandı en azından. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.